Görüyorsunuz değil mi? 2550 rakımdayız şu anda. Şu an Ardahan Posof yolundayız. Bu taraf Ardahan'a gidiyor. Bu taraf Posof'a gidiyor. Şu anda şu arkamdaki manzaraya bir bakar mısınız? İşte Arsiyan Dağı mi diyeyim artık, Arsiyan yaylaları mı diyeyim artık, ne diyeyim bilmiyorum. Hani bol tarafları falan. Ay, mükemmel ya. Mükemmel bir manzara. Peki şu an nerede durduk derseniz şu karın üzerine çıkayım. Şu anda Ulgar Dağı'nın hemen hemen tam tepesi sayılır işte. Oradayız. Neresi Ulgar Dağı? Hemen göstereyim. Anında tepesi de orası. Görüyorsunuz rüzgardan. Rüzgar karları buralara tepmiş. Şimdi Palandöken'e kayak merkezi falan yapmışlar ya. Yani özellikle şu bölge, dur parmağım bir çıksın da. Heh. Şu bölge böylesine bakın. Böyle. Hatta böyle gidiyor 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 ta o dağların oraya, şu karayollarının binalarının arka tarafları falan. Abi Palandöken'i yani büyüklük bakımından hakikaten ona katlar yani. Yani kayak pistleri dersiniz, karın yoğunluğu dersiniz, yol kenarı dersiniz, her şeye uygun. Mükemmel derecede, hakikaten mükemmel derecede kayak merkezi olabilir. İnşallah Ardahan milletvekilleri ne bileyim duyarlar diyelim. Duyacaklarını hiç zannetmiyorum da. Son 100 yıldır hiçbiri duymamıştı, onlar mı duyacak?
Adem Bey.
Efendim abim.
Falan da gene Erciyes'e 5 çeker burası.
Abi ne 5'i? Ben 10 dedim, 10 10. Vallahi yani şu büyük alanı görüyor musun abi? Şu kar yığıntısını görüyor musun?
Nerede bizim milletvekilleri, seçtiklerimiz?
İşte yani. Hani burada hani siyaset demiyoruz ama 100 yıldır Ardahan'ımız için anlıyor musun? Çalışan ne bileyim çıkmamış gibi ya. Çünkü gelen cebine mi çalışmış artık, ailesine mi çalışmış, kime çalışmış belli değil ama benim güzel Ardahan'ım geriye kalmış. Posof'um geriye kalmış. Niye ya? Şuraya bak ya. Her şey yapılabilir. Tabii bizlerde de suç var. Ben bırakıp gidersem, sen bırakıp gidersen, ata yurduna, baba yurduna sahip çıkmazsak öyle olur. İşte kışı bir başka güzel, yazı bir başka güzel. Şimdi gidiyoruz Soğuk Buhar'a. Hadi görüşürüz.
Şimdi hakikaten belki de bazıları der ki ya bu herif hakikaten Posof'a gitti mi gitmedi mi diye. Görüyorsunuz değil mi? 2550 rakımdayız şu anda. Burası Ilgar Dağı, Ardahan Posof. Şimdi size Posof'taki yolların, yani Ilgar Dağı'ndaki karın yüksekliğini göstereceğim. Benim boyum 1.74. Boyumu da söylemiş oldum bu arada, değil mi? Heh. 1.74. Şu an görülüyor mu karın yüksekliği? Evet, yani bir de elimi kaldırıyorum, zor yetişiyorum. <laughs> Bu kadar çok yani. Mustafa. Bakın şimdi. Bak, araba orada. Mustafa abi orada. <laughs> Nasıl abi? Bayağı yüksek ya kar.
Aynen öyle.
Hele bir de şu üstü var abi bak. Bak. Bak Mustafa abi yukarıya çıktı bak. Oradan yukarıya çıktı. Anca o kadar. Olsun abi ya. Bereket bereket. Vallahi bereket. Bakın. Acayip ya. Normal abi. 2500 rakım. Şimdi şu anda şu kar, bakın. Şu kar batmıyor. Ey gidi Ilgar Dağı. Şimdi bir manzara var da hep yazın çektiğim. Şimdi şu an yürüyorum. Ta oraya yürüyeceğiz. Oradan memleketimizi, Posof'umuzu çekeceğiz. Bakalım. Tabii inşallah karda batmazsa. He Mustafa abi. Mustafa abiye bakın şimdi. Abi batmıyor. Şimdilik batmıyor bakalım.
Düşersen ben gelmem.
<laughs> Abi o yüzden önden ben gidiyorum. Ben batarsam sen çekersin beni, tamam? Birbirimizi kurtarırız. Daha fazla gitmeye gerek yok. İşte Posof orası. Yakınlaştıralım tabii biraz.
Evet, orası Posof. Bir de burası var. Bakın. İşte burası da benim anamın köyü. Ohtel. Yeni ismi neydi ya? Çamyazı mıydı ya? Değil mi? Öyle bir şey olması lazım. Burası Ohtel. Bugün Mart ayının 1'i. Şurayı da biraz arka tarafları çekelim. Yani şuradaki topraklar da, şu arkalarda bizim Alköy'ün toprakları normalde. Şu ormanlık olan yerler.